Marmaray'daki yumruklu saldırı sonrasında sosyal medyada hedef haline gelen mavi gömlekli o genç T V yüze konuştu.
Evinize gidebiliyor musunuz şu an?
Ya maalesef gidemiyorum çünkü benim bütün bilgilerim ifşa edildi. Şu anda e, yani çok ciddi tehditler almaya başladım. Hem telefonda arayıp tehdit ediyorlar. Şu anda geçici bir süreliğine tabii ki de e, başka bir yerdeyim.
Marmaray'da yaşanan kavga sonrası sosyal medya onu mavi gömlekli genç olarak tanıdı. İbrahim Aktan'ın tüm bilgileri paylaşıldı. Linç edildi, ölüm tehditleri aldı. Hatta adresine bile gelinip tehdit edildi.
yirmi iki yaşındaki İbrahim Aktan üniversitede mimarlık öğrencisi. Hafta sonu Marmaray'da Deniz Eroğlu'nun bir kadın yolcuyla yaşadığı tartışmada çocuklarının yanında uğradığı yumruklu saldırı sonrası hayatı kabusa döndü. Öğrenim gördüğü üniversiteye bile gidememeye başladı.
İbrahim Bey, organize suç örgütlerinden de yani alıyor musunuz tehdit?
Maalesef, maalesef öyle bir şey de var. Yani tabii birilerinin selamlarını ileterek böyle şeyler geliyor.
Yumruk atan kişi o değildi ama sosyal medyada hedef gösterildi.
Ağlayan kızın ağladığını göre göre hakaret etmeye devam etti kıza. Benim oradaki tek suçum, yani suçsa bu, oradaki bir kardeşimizi korumak.